Merhaba sevgili dostlar.
Minik Eller YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abla?
Zehra kutudakini tahmin et oynayacağız. O zaman bence çok vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Gözünü kapat bakalım Zehra, ben malzememi koyayım.
Tamam.
Arkadaşlar malzememi koyacağım. İlk önce aldım.
Koydun mu?
Bunu koyuyorum. Bekle Zehra. Koydum. Arkadaşlar bu arada Zehra... Evet, açabilirsin.
Açıyorum gözümü.
Bu arada Zehra uzanamadığı için tek eliyle yapacak.
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Tüylü bir şey.
Elle elle.
Dur, elliyorum.
Öyle olmaz.
<laughs> Oynadı bir an.
Hadi hadi hadi. Canlı olabilir.
Ha.
Kocaman bir örümcek koyabilirim mesela.
Anlamadım ya.
Ne oluyor? Ne? Hadi söyle, korkma, elledin zaten.
Böyle gö gözler şişik gibi gö oluyor. Gözler biraz sanki şişik.
Sen ne sence? Ne sence? Açılıyor mu, açılmıyor mu? Ne oluyor?
Açılıyor.
Açılıyor, yumuşak, şişik, ne olabilir?
Evet. Hmm. Ne olabilir acaba? Ee,
İki hakkım var.
defter.
Doğru, yumuşak defter. Zehra çok şanslısın ama öbürleri çok zor olacak. En kolayını koydum. Şimdi sıra bende.
Şimdi sıra bende. Gözünü kapat abla.
Kapattım bakalım, hadi seç.
Şimdi arkadaşlar e, benim malzemelerim ha, buradaydı.
Bir tane malzemeden en kolayını ya da en zorunu seçebilirsin ama en zoru bence sona sakla. Ben en zorunu sona saklayacağım.
Tamam. Ay. Ay düştü ya. Arkadaşlar gösterebiliyorum. Bakın.
Koyar, koyarken çok şey yapma, kameranın önüne geçme çok.
Bu. Tamam. Ee, nasıl koyacağım?
Koy bakalım içine. Koydun mu?
Dur, düz koyamadım. Tamam, koydum. Belki yetişemezsin ama oraya. En arkaya koydum. Çünkü fırlattım. O yüzden en arkaya.
Bekle, şöyle yapayım biraz.
Olmadı. Biraz.
Bu ne?
Hayır. <laughs> O sticker.
Ha. Al.
Ha oldu. Ortada. Tamam bu.
Ah! Ay. Arkadaşlar korktum biraz. Bu ne? Ark... Hayır değil. Bekle. Aa, bahçedeki böyle sarkan yapraklar var ya, böyle biraz dikenli değil de böyle şey, böyle de, dikenli gibi gözüküyor.
Evet.
O ne?
Hangi renk onu anlamadım.
Yeşil.
Hayır, yanlış.
Pardon, turuncu.
Hayır.
Açtım.
Kahverengi.
Tam turuncu kahverengi aynı şey. Yine de bildim arkadaşlar.
Tamam.
Şu çürümüş.
Turuncu gibi zaten.
Çürümemiş yeri yeşil ve turuncu oluyor. Bunu çürümüş getirmişsin. Şimdi bu çok kolay Zehra. Sıra sende, yani buraya sen oturuyorsun.
Tamam. Çok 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 korkuyorum, sıra bende.
Ay gözümü kapatıyorum.
Zehra gözünü kapat bakalım.
Gözümü kapatıyorum. Kapattım.
Kolay bir şey seçiyorum. Tamam. Arkadaşlar önce sizlere göstereyim. Ne olduğunu anlamayanlara sonra söyleriz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Açtım.
Aç. İki hakkın var. Öbür taraftan yapabilirsin, daha yakın. Canlı değil.
Karton mu?
C- hayır hayır. Öbür taraftan yapabilirsin ya da daha çok.
Bu mu?
Ha evet o.
Ha, korkacak bir şey değil. Ee,
Biraz üste çek. Üste alabilirsin, elini alabilirsin böyle ellemek için.
evet, ha, burada. Bunu kırmak da istemiyorum. Sert bir şey çünkü kırılabilir değil mi?
Bilmiyorum.
Evet, ne ya?
Hadi tahmin et.
Tavşan.
Tavşan mı?
Tavşan ama e, böyle e, bir şey ama tavşanlı bir şey.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Anladın bence. Zehra yaptı zaten bunu.
Ha, gözlüğü koyuyoruz ya onun e, şeyi.
Evet. Evet arkadaşlar, gözlüklü.
Nasıl hatırlamadım ya?
Bu şekilde arkadaşlar Zehra yaptı bunu.
Zaten ablam da yardım etti bana.
Evet, biraz yardım ettim boyamasına ama kilden böyle çok güzel bence. Sıra bende.
Evet arkadaşlar, şimdi alıyorum. Şuraya koymuştum.
Hadi koy bakalım.
Bakma, tamam mı? Alıyorum.
Tamam, bir tane seç.
Seçtim. Küçük bir şey ama.
Koy bakalım.
İnşallah girebilirsin.
Burada mısın?
Alabilirsin.
Koy.
Heh, koydum.
Koydun mu?
Dikkat et çünkü yuvarlanabiliyor. Heh, o.
Bu ne?
Ben bilmiyorum. Ben kalemdir ama bilmiyorum ben.
Aa, bir şey döküldü, bekle. Aa, bu şey köpük yapıyorsun ya, o değil mi?
Açma kapağını. Evet, açma ama dökülebilir.
Döküldü mü?
Çok dökülmedi.
Kutuya döküldü mü?
Döküldü ama çok dökülmedi, bir şey olmaz.
Arkadaşlar şu anda eşit diyoruz. Hadi Zehra artık eşitliği boz, kaybet.
Tamam ama kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Zehra gözünü kapat.
Gözümü kapattım.
Kapattın mı?
<laughs> Ay, şu an titriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Görmüyorsunuz ama titriyorum şu an.
Neden?
Çok heyecanlıyım çünkü.
Koyuyorum. Aa bekle, malzemelerimi kapatmadım yoksa görürsün. Arkadaşlar bunu hiçbir şekilde bilemeyecek. Koydum.
Koydun mu? Açtım. Şimdi.
Hadi koy, elini koy. Canlı da olabilir.
Ha! Örümcek mi koydun?
Bilmiyorum.
Örümcek koymuşsun. Bacağı geldi. Abla koyma dedim ama sana. Ama e, koymayacağım dedim bana.
Ama bilmiyorum. Zehra koy elini. Bak yapacak bir şey yok.
Böyle parmağıma geliyor.
O zaman pes edebilirsin. Pes edebilirsin.
Pes etmeyeceğim. Ha. Ee, kiraz.
Hadi.
Minik kirazlar.
Kiraz değil. Bizim evde kiraz yok.
Ee, aa biliyorum, dışarıda turuncu bir şeyler var. Onlar bak kopardım şu an. Bakın arkadaşlar. Alabilir miyim?
Doğru. Evet alabilirsin. Neyse çok büyük alma bence.
Ay.
Şimdi sıra bende.
Tamam almadım.
Hadi bakalım Zehra, gözün kapalı şu an. Çok korkuyorum Zehra, canlı bir şey koydun mu onu söyle.
E, kolyesi var ablamın, evet. Hayır, söylemeyeceğim.
Canlıysa bak oynamam. Şöyle elimi böyle.
Bana da oynama yani. Oynamak zorunda değilsin zaten.
Zehra ama canlı sandın öbürünü.
Durun. Alamıyorum. Heh, aldım. Koyuyorum şimdi.
Koy. Koy bakalım.
Koydum. Çok küçük bir şey değil zaten. Ha o. Kartonu kıracaksın.
Bugün bir... Ah!
İyi misin?
Bu bant koparma şey değil mi?
Evet. Onu elleme bence.
Arkadaşlar bunu çıkartalım. Bant koparma şey. Ve Zehra hala eşitiz. Lütfen artık kaybet.
Hayır, kaybedemem maalesef. Çünkü oyunu ben kazanacağım bence. Ben çok güçlüyümdür oyunlarda. Abla eğer canlı şey koyarsan sana küseceğim ve e, seninle bir daha konuşmayacağız. Bir daha affetmeyeceğim seni. Öbürü canlı sanmıştım.
Tamam gözünü kapat hadi. Ay tamam.
Kapattım.
Şimdi kolay bir şey koyayım.
Kafam çarptı. Arkadaşlar yatağın altına koyuyoruz çünkü e, görmeyelim diye malzemeleri kuru, e, evet bir yere koyuyoruz.
Göz görmeyelim diye. Koydum bile. Bunu bilemeyeceksin. Kolay koyacaktım ama zor koydum. Kolay koyacaktım ama zor koydum. Bakalım.
Bu ne?
Zehra her şeyde elini çekiyorsun. Hadi.
Bu ne ya? Çok ağır. Bu ne? Ee,
İki hakkım var.
e, oyuncak e, bebek.
Hayır, oyuncak değil.
E, aa benim bir tane e, şeyim vardı. E, hatırlamıyorum o ne oyuncağıydı. Oyuncak vardı, o mu?
Hangi oyuncak?
Hatırlamıyorum adını. Hatırlamıyorum.
Böyle nasıl bir şeydi? Ne, ne yapıyor?
Böyle sertti. Kartondan yapmıştım ben onu hem de.
Hayır.
Ya neydi?
Minik şey fotokopi makinesiydi.
Evet.
Ve şu anda ben öndeyim.
Of ya. Arkadaşlar şimdi koyacağım. Ee, açıyorum, açıyorum.
Eğer Zehra örümcek, salyangoz gibi şeyler koymadıysam yani bilirim.
Ee, bence çok korkarsın.
Ben
Koyayım mı?
koy.
Geliyorum bak. Geliyorum.
Gel.
Korkacak bir şey bu.
Zehra canlı mı?
Bak bir sürü e, ben tabağı, bir tane düz tabak vardı.
Koy.
Onun içine bir sürü hayvanlar koymuşlar.
Ay.
Düştü. Ee, evet orada.
Am.
Kumanda.
Evet, doğru bildim.
Yes, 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 yes. Zehra bu canlı olmaması mümkün değil. Canlı olsaydı ama gerçekten.
Of, keşke bilemeseydin ya. Arkadaşlar çok korktum çünkü öbür turlarda örümcek diye çok korktum abla.
Tamam, gözünü kapat.
Tam kapattım. Bir daha örümcek koyarsa gerçekten küserim.
Örümcek koymadım ki hiç.
Eğer koyarsam ama. Ya da e, salyangoz gibi bir şey.
Arkadaşlar çok korkunç. Canlı bir şey koymuş olabilirim Zehra ama e, ağlamıyorsun, videodan çıkmıyorsun.
Evet. Aa, ses çıktı, canlı bir şey değil bence. Açıyorum.
<laughs> Yes, yes, yes.
Bu ne? Dur.
Bilmiyorum, çıktı.
Ver. Dur, tamam. Rengini bileyim mi? Anladım çünkü ne olduğunu.
Ne, ne olduğunu söyle ama. Ne?
Labubu.
Labubu. Hangi renk sence?
Bence yeşil.
Bilemezsen bir şey olmaz. Doğru.
Çünkü e, en sevdiğiniz yeşil ve yeşil koymuştur diye düşündüm.
Evet, yeşil. O zaman öbür tura geçelim.
Arkadaşlar ablamın iki tane malzemesi var ama niye biliyor musun? Az önce bana koydun ya, o yüzden.
Evet, o yüzden. Şimdi kapatıyorum gözümü.
Kapat gözünü.
Kapatıyorum gözümü.
Ya zor şeyi koyacağım ama çok ses çıkartıyor. O yüzden e, dikkatlice koymam lazım. Biraz konuşayım ki ses duymasın. La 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 la.
La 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 la.
Tamam, susabilirsin. Şimdi.
Koydun mu? Çekiyorum.
Koyma, koyma, dur.
Çekeyim mi?
Ya büyük bir şey olacağım. Evet, takılayım. Tamam, alabilirsin. Ben bile korktum şu an arkadaşlar. Kameraya bir şey söyleyeceğim, duyma, tamam mı? Arkadaşlar aslında korkunç bir şey. Tamam, söyledim.
Şey var ya, Switch.
Switch ne demek?
Yani böyle bir tane konsol var ya, böyle tıt tıt oynuyorsun. Üstte böyle bir tane oyun var.
Hayır. Evet o.
Emin misin?
Evet.
Böyle butonları var, böyle artı eksi.
Hayır o değil.
Be siyah beyaz.
O değil.
Ama o Zehra bak böyle.
Hayır o değil. <laughs>
Aa!
Ya da tutma şey yok ki onun. Böyle e, düz.
Buldum. Senin o o bile oyuncağın böyle yuvarlak bir şey var ya.
Evet, birisi verdi onu değil mi?
Böyle yeşil böyle mavi yeşil mi?
Evet. Evet, mavi yeşil.
Evet bildim.
Evet arkadaşlar.
Şu an ben öndeyim.
Keşke bilmeseydin ya.
Şu an ben öndeyim.
Evet ama bakalım kim kazanacak en son.
Zehra hiç bilemeyeceğim bir şey koyacağım. Sonuncusu.
Bakın. Benim de iki tane var.
Bu arada Zehra bir şey söyleyeceğim. Az benim iki tane varmış. Sonuncusu bilmiyorum.
Evet.
Zehra bir şey diyeceğim. Sadece ipucu veriyorum. Sondaki canlı. En son koyacağım. Bu canlı değil. Bu canlı değil ama. Canlı.
Dur bir
Sondaki canlı. Ama bir sürü şey var sondaki işte. Bu canlı değil. Tamam. Al bakalım. Bu canlı değil.
Açtım.
Sonuncusu canlı. Bu canlı değil.
Ha, bu şey hani e, şuralarında bak. Şuralarında boncuk var.
Hı hı.
Böyle sallayınca bu şey geliyor. Evet, birisi bana vermiş doğum günümde.
Evet doğru.
Oh.
Zehra korkuyorsun değil mi sondakine?
Evet, çünkü gerçekmiş ve bir sürüymüş. Kendi kameradan önce söyledi ablam. Yani e, bu turda söyledi önce.
Sona bırakmak istedim.
Gözünü kapat şimdi.
Ama ben ellemeyeceğim, ben ellemeyeceğim yapmak yok, tamam mı?
Koyuyorum. Tamam. Ama minik bir şey, çok anla, anlamam imkanı değil ama. Koydum.
Bu ne? Lastik.
Evet, doğru bildin.
Çok belliydi.
Zaten ben küçük bir şey demiştim yani. Değil mi?
Evet lastik. Çok belliydi. Lastikmiş, siyah lastik.
Ya keşke bilmeseydi ya. Örümceği bil, bilir miyim inşallah öyle korkunç şey.
Gözünü kapat bakalım.
Bu e, şey canlı olan mı?
Bu canlı olan, evet bu son çünkü. Bu canlı olan.
Aldım. Korkuyorum.
Tabağın içinde.
Evet, korkuyorum.
Bekle arkadaşlara göstereyim.
Çok korkuyorum gerçekten. Zehirli bir şey değil değil mi?
Bilmiyorum. Hadi.
Ölmüş bir şey mi?
Hayır.
Elleyemem o zaman.
Hayır, ellemen lazım.
Açtım.
Tabakta bu arada. Biraz sana yaklaştırayım. Tabakta. <laughs> Canlı, canlı. Bir sürü var içinde.
Ee, ha. Bunlar lastik. Ne canlı diyorsun ya.
Evet ya, kanmadın, kanmadın ya.
Ben de çok korktum.
Of.
Arkadaşlar son tur. Onu diyecektim ya. Nasıl aklıma getirir?
Eşit olursak ne yapacağız?
Ha?
Eşit olursak ne yapacağız?
Bir tane bir tane daha tur yaparız ya da evet.
Ya da taş kağıt makas ya da başka bir şey yaparız.
Arkadaşlar buna çok korkacak. Dünyanın en korkunç şeyi.
Ben canlı değil yoksa tutamazsın.
Ben de korkuyorum şu an. Canlı bir şey.
Aa, çok ağır, bu ne?
Evet, çok ağır. Ben de korktum bir an.
Bu şey.
Bileme bileme bileme.
Oyuncağın Loli.
Hayır. İşte.
Ah, <laughs> paten, paten.
Eşit olduk.
Hayır. Ben hiç bilemediğim olmadı çünkü.
Ya. Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Yes, yes, yes. Hayır, ben kazandım.
Küstüm sana.
Hadi o zaman arkadaşlar bence vedalaşmaya
Peki geçelim.
Eğer videomuzu beğenirseniz
Ve kanalımıza abone olursunuz.
çok mutlu oluruz. Minik Eller sizi seviyor. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.